Tamam. Burası lazım bize. Az geri alsana. Eyvallah sağ ol. Eyvallah.
Rica etsem bize biraz müsaade eder misiniz? Buyurun. Teşekkür ederim, sağ olun. Gidiyoruz. Görüntüleri buldum. Sen sabaha kadar ben yaptım de. Ama durum ayan beyan ortada.
İnatçı bak. Kime çektin lan sen?
Ha, bilmem ki. Kime çektim acaba? Her şey çok iyi olacak amca. Biliyorum. Çok zor olacak. Ama başaracağız. Ben hep senin yanında olacağım. Sen istediğin sürece. Bundan böyle köşkte senin için de benim için de yepyeni bir hayat başlıyor. Damla ve Cenk. Onlar da seni bekliyor.
Ben o köşke dönmem oğlum.
Amca...
Israr etme aslanım. Kararım katidir. Oğlum, yalnız kalmalıyım. Ben o eve bir daha dönmem. Dönersem de yakarım o köşkü kökünden. Neden? Çok yorgunum oğlum. Kalbim, ruhum, kendimi onarmam lazım. Ne olur ısrar etme.
Peki. Nasıl istersen.
Agah Bey, ifadeniz hazır.
E bari ben bırakayım. Olur mu?
Hamza götürür oğlum. Hem sen Cenk'le Damla'nın yanında ol, tamam mı?
Ah, geçmiş olsun Agah Bey.
Sağ ol kızım.
Çiftliğe gidecekmiş, kafasını dinleyecekmiş biraz.
E, yalnız kalmaya ihtiyacı vardır belki de. Çok üstüne gittim. Nedim? Bu yaptığına ne denir ki? Seninle gurur duyuyorum. Ee, ben hastaneye geçeyim artık. Yani ihtiyaç vardır belki de. Sen?
Ben köşke geçeyim. Cenk'le ne zaman yan yana olsak sonu kavgayla bitiyor.
Geçmiş olsun Agah Bey. Sağ ol Hamza. Çiftliğe gidiyoruz. Peki efendim.